Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar. Bu da benim kanalımın ilk videosu. Bu kanalda birçok kendin yap projesi bulacaksınız. Bunları yapmaktan çok keyif alıyorum. Umarım siz de izlerken en az benim kadar keyif alırsınız. İlk proje olarak arkamda gördüğünüz duvar panolarını yaptım. İsterseniz bunu nasıl yaptığımı hemen izleyerek görelim. Malzemelerimiz pompon fırça, plastik kap, EVA, silikon tabancası, tutkal, akrilik boyalar, oluklu mukavva, çeşitli uzunluklarda ve 2 santime yarım santim ebatlarında çıtalar, asmak istediğimiz çeşitli görseller. İlk olarak çerçeve yapımıyla başladım. Daha önceden zımparaladığım çıtalarımı köşelerinden birleştirerek çerçeve haline getirdim. Çerçevemi daha da sağlamlaştırmak için köşelerinden tutkallıyorum. Bu işlemi çerçevenin arka kısmında uyguluyorum. Daha sonra 45 dakika 1 saat civarında kurumaya bırakıyorum. Kuruma tamamlandıktan sonra boya işlemine geçiyorum. Su ile nemlendirdiğim fırçama boya alarak tamponlama yöntemiyle çerçeveme boyayı uyguladım. Boyadığım çerçevemi yaklaşık 1 saat kurumaya bıraktım. Bu arada görselimi mukavvaya çok az miktarda tutkal kullanarak yapıştırdım. Kuruma işlemleri bittikten sonra mukavvamı çerçeveyle birleştirme kısmına geldim. Silikon yardımıyla köşelerinden tutturmak yeterli oldu. Bu işlemden sonra çerçevem son halini aldı. Ben duvara çivi kullanmak yerine silikonla EVA kullanmayı tercih ettim. Böylece duvarın gücünü azaltmamış oldum. Ayrıca çivi çakmaktan daha kolay ve güvenli bir yöntem oldu. Siz de böyle yapmayı tercih edebilirsiniz.
Son olarak istediğim sıralamayı tasarladıktan sonra görsellerimi duvara silikonla yapıştırdım. Böylece uzun zamandır aklımdaki projeyi gerçekleştirmiş oldum. Artık duvarım daha güzel görünüyor.
Sizler de kolaylıkla bulabileceğiniz bu birkaç küçük malzeme ile bu şekilde çerçeveler yaparak duvarınızı daha renkli hale getirebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.